Bir saniye. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farklı Ol kanalından Kerem Ertürk'le video çekiyorum arkadaşlar. Brawl Stars'ta vs videosu çekeceğiz, değil mi Kerem?
Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Benim de kanalım farklı oldu.
Arkadaşlar aynen. Bu arada Kerem'in kanalının ben açıklamayı linkini koyarım. Kolayca ulaşabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Şimdi ben de Doruk'la birlikte Brawl Stars vs atacağım arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden önce bu videoyu like atmayı ve kanalımıza abone olmayı ve videolarımızdan haberdar olmak için kesinlikle bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim.
Ve yorum bırakın.
Aynen, yorum bırakın arkadaşlar. Az yorumum var benim.
Belki yorum misali.
Bu arada arkadaşlar Kerem'i <laughs> hayır asla şey yapmıyorum. Yapmayın demiyorum. Kerem'i de likelayın ama Allah rızası için şu videoyu da Kerem'in hatırına 20 like gelebilir mi? Çünkü niye söyleyeyim mi? Kerem'in bir videosuna en az 20 like geliyorsa bu seferlik benim videoma da bir 20 like gelsin mi? Görüntüleme alın ve like'ları yapıştırın.
Tamam.
Kerem'inkine de atın. Kerem video çekiyorsan.
Tamam, Doruk aklıma bir fikir geldi. Şimdi eğer bu videoya 20 like gelirse benim kanalımda yaptığım deneyi birlikte yapalım konuşarak.
Olur olur. Arkadaşlar benim videom ama. Tamam.
Evet, bu videoya.
Bu videoya 20 like gelirse Kerem'le beraber deney videosu çekeceğiz. Hatta bir deney serisi yapalım mı?
Olabilir yani, iyi giderse olur.
Aynen. Hadi arkadaşlar şimdi VS'mize başlayalım. Sinsi Tarla'da ilk başta ben VS'yi karakterlerini söyleyeceğim. İlk başta Mortis'le başlıyoruz. <laughs> Kerem Mortis'le. Kerem.
Tamam ama arkadaşlar ben Mortis'le çok kötüyüm.
He.
Yenme ihtimalim %90, ay %1.
%1 mi? Arkadaşlar ben de Mortis Pro'suyum. Bir önceki videomdan görmüşsünüzdür zaten. <laughs> Bakalım artık zıtlık geliyor.
Evet, Doruk Brawl Stars'ta çok pro.
Oo, Kerem çok iyi kaçtı da topu tutamadı sonradan. <laughs>
Ah be. Yedim. Geçmiş ola.
Hoppa. <laughs> Hadi bakalım VS'leri kim kazanacak? Ben topu kaptım Kerem bu arada, sen kalede bekliyorsun. Ama çok belirgin. Hoppa.
Dedim arkadaşlar ben Mortis'le çok kötüyüm.
<laughs> Tamam, şimdi başka karakter. Hadi Bibi.
Tamam, bu sefer Bibi. Ama Doruk arkadaşlar çok pro. Benden 1,5 yıl önce falan başladı.
1,5 yıl değil, ben daha bir yıldır oynuyorum bu oyunu.
Yani ben de 8-9 aydır falan.
Yalnız Kerem Bibi de iyi he. Onu söyleyeyim. Yani iyidir yani benim.
Cidden, cidden kötüyüm.
Ya bak burada oha. Oho, Kerem aldı beni. Gördünüz arkadaşlar. O kadar da olacak yani. <laughs> O kadar da olacak.
Küfür etmeyelim.
Bakalım artık arkadaşlar gol atabilecek mi? Hoppa. Niye pas attım ben sana? Sen ya bir ulti doldurayım geleyim.
Cuba.
Kill back. Oo, kesinlikle. Dur Kerem, dur bir hareket atayım. Dur. Hoppa. <laughs> Sektirdiğimi gördünüz arkadaşlarım. Neyse. Yapıştıralım. Kerem'e yapıştıramadım.
Şuradasın.
Hoppa. Şöyle pas atıp hoppa.
Ah be.
Dur.
Şimdi benim istediğim VS olur mu?
Olur. Dur. Dur. Maçı bitireyim. Lan! <laughs>
<laughs>
Lan! Ay! <laughs> Niye öyle bir delilik yaptım? Burada trick shot'ı denedim. Gelsene Kerem, sıkıysa gel. Kerem korkma korkma, gel adamsın. Hop. Hayır hayır, oradan yapıştıramaz. Of, işim zor.
Arkadaşlar bu arada benim takip ettiğim kanallar var. Mesela
Kerem nasıl bir...
Olumlu Bak'ı takip edebilirsiniz.
Kerem artık dönüp durmasam mı diyorum, artık gelsem mi?
Ben Coşkun'u çok beğeniyorum. Ben onu da takip edebilirsiniz. Ve arkadaşlar en önemlisi arkadaşım Kaan Topur'u takip edin.
Aynen. Aynen ya. Bu sefer bir trick shot yapıştırdık.
Bu arada Doruk, bende internet çok gidiyor, haberin olsun.
Tamam.
Şimdi benim istediğim karakter.
Tamam, ne karakter olsun hadi bakalım.
Sen.
Pem mi?
Evet.
Pem, hadi bakalım. Arkadaşlar Pem.
Arkadaşlar bu arada size bir oyun tavsiyesi yapayım. Dream League Soccer 2021. Özellikle futbol sevenler için futbol duygusunu çok güzel yaşatan benim çok sevdiğim oyunlardan biri.
Dream ne? Linkini koy istersen ya da ben koyayım.
Dream League Soccer 2020, 2021 oyunda. Aklım 2020'de kaldı. Ah 2020. Ah.
Dünyanın laneti, <laughs> dünyanın lanetli yılıydı sanki. Of, Kerem gol atacak mı bakalım arkadaşlar.
Aman aman.
Kaleme geliyor. Ben de şöyle bir sağlık şeyi açayım. Ama şöyle gelmeyeyim. Yoksa gol yerim. Öf, geliyor. Hayır lan. <laughs> İlk defa gol yerim Kerem'den. Bu maçı kaybedersem çok korkuyorum. Kerem bir salıver ya. Pembe alırsın belki beni. Belli olmaz. O yüzden salmanı düşünüyorum. Aa dur dur. Burada ben garanti gol yapıştırdım ben. Aa! Aa! <laughs> Niye sektirerek atmayı istiyorum acaba? Bence kaybettim ben arkadaşlar. Ne dersiniz?
Arkadaşlar bu arada bence bir oylama yapalım Doruk'un da izniyle. Brawl Stars'ta şu anda galiba 44 karakter var, evet. 44 karakterden en sevdiğiniz karakterleri yorumlara yazın.
Hı.
Ve Doruk da Amber hariç, Doruk'ta bir tek Amber yok. 43 karakter üzerinden yapın. Amber hariç benimle vs atsın ilerleyen bölümlerde.
Olur. Kerem artık bir gol yapıştıracağım mı?
Daha doğrusu mesela
Bir şey söyleyeceğim. Dynamite'da ama yenemezsin. Bak yemin ederim Dynamite'da yenme imkanın yok. Dynamite.
eğer yenersen benim kanalıma ne yapacaksın?
Senin kanalının reklamını yaptım ben senin kanalının. Ne yapayım, ne istiyorsun?
Dur şunu yap.
Önce bir hazır ver.
Tamam. Eğer bu maçı yenersem sonra belirleyelim, tamam mı?
Tamam.
Sonra belirleyelim.
Tamam. İnternet. Yeneceğini hiç düşünmüyorum. Dynamite. Hop açık. Lan topu alamadım.
Attım.
Hop. Arkadaşlar neyse. Gel topa.
Hayır.
Niye?
Tuzağına kalmam. Eskiden çok noptum ilk başladığımda.
Oha, ben sana onu dondurma atacaktım var ya, sen bana attın. Oha, çocuk hareket öğren. <laughs> Kerem ne yapıyor?
Eskiden bir aralar bebek gibiydim. Ama artık öyle değilim.
Bebek.
Hoppa. Aa, ikinci dinamit atmayacaktın ya. İkinci dinamit öldüm.
Bu maçı alırsam hadi bakalım. Bismillah.
Kerem de yalnız. Ya Kerem o, ben orada değilim yani. Hoppa. Biz de biliyoruz hareket canım. Allah. Oo! <laughs> Çok güzeldi. Arkadaşlar gördünüz. Gördünüz, bizde de taktikler var yalnız.
Tamam. Şimdi de ne vs yapalım?
Rico olur mu Rico?
Tam Rico ama sen Rico'da da. Ben bir tek
Tamam, ondan sonra istersen El Primo yapabiliriz. El Primo güzel olur.
tamam ama sen hep her karakterde çok iyisin maşallah. Şom ağzımı açmayayım.
<laughs> Sağ ol.
Şom ağzımı açmayayım ben.
<laughs> Aynen, sonra şey olacak.
Şom ağzımı.
Patates olacağım. Aa, Kerem olacak.
Arkadaşlar bu arada Doruk'a yani kanalına Legendary'e Doruk'a çok teşekkür ederim. Kaan Proker'ım yani arkadaşım Kaan'a da çok teşekkür ederim. Benim reklamımı yaptılar.
Ve kanalına da aboneyiz.
Eğer ben evet bir yol ben de onların kanalına çok farklı hesaplardan aboneyim. Bir yolunu bulabilirsem onların kanalını tanıtmaya çalışacağım. Ben de.
Çok güzel olur. Teşekkür ederiz. Ben hesap bulabildikçe abone olmaya çalışacağım sana. Annemin ayrı bir hesabı var. Oradan da sana abone olurum ben. Kerem. Kerem.
Efendim.
He, A gitti zannettim. Dur dur ha.
Hayır, hayır.
Oo.
Az kalsın girmiyordu, çok korktum. A mı gitti Doruk?
Yok, gitmedi.
Oh. Arada bir kork tamam mı? A gitti diye korkuyorum.
Tamam. Arkadaşlar selamünaleyküm, golü yapıştırıyoruz.
Albert, aynı Albert.
Attım arkadaşlar. Trick shot attım, gördünüz. Arkadaşlar bu arada Kerem'in kanalına da... Kerem sen videoda mısın? Kerem sen kendin video... Kerem sen kendi tabletinden video açtın mı?
Hayır, ben
Kerem.
Hayır, ben bilmiyorum.
Kerem Primo'dayız.
Tam Primo, El Primo. Bu arada Nickelodeon'da da Primo diye bir şey var.
Aynen arkadaşlar, bu arada Stu diye yeni bir karakter gelecek 10.000 kupada. Kesinlikle ben arkadaşlar biz onu o karakteri aldığımızda video çekeriz çünkü muhtemelen bana kesinlikle gelecek.
Aynen.
Çünkü ben 23.000 şu anki kupam 23.066 ama sezon bittiği için düştüm bu arada.
Ben de 15.090 kupayım.
Efendim?
Ben de 15.090 kupayım. 35 karakterim var.
Arkadaşlar yani çok çok büyük bir ihtimalle Stu'yu Kerem de ben de gelecektir bana ücretsiz olarak, değil mi Kerem?
Evet.
Joker MP'ye de gelecek.
Oh!
Güzel. Gelecektir yani.
Kerem gol attın. Dur bekle bekle. <laughs> Şuraya gireyim ondan sonra.
Guinness Dünya Rekorlar Kitabı. Dididin.
Ama mesela 10.000'de mesela
Doruk, Doruk konuş. A gitti sanıyorum.
Aa gitmedi, aa gitmedi.
Tam konuş tamam mı? A gitti sanıyorum.
Tamam artık çıkacağım mı şu çalılıktan?
Biraz sohbet edelim.
Neredesin oğlum? Buradaymışsın.
10.000 kupadan mega kupa o kupa yolu o kupa
Deliyim oğlum ben. Bana karışmayın.
Sen kimsin? Dış ses. Ben de dış sesim. Neyim ben? Ruh muyum? Neyim?
Ha ha yu hu hu.
mesela 10.000'de mega kutudan karakter çıktı, o zaman ne olacak? Karakteri silip başka birisi mi olur? Başka karakter mi çıkartacaklar?
Hoppa!
Arkadaşlar bir kere ben boğulurken Emze sataşıyordum. Yani Emze öldürmeye çalışıyordum. Bir canlı ölmeyip Emze öldürmüştüm.
Oho güzel başarı. Peki bir şey soracağım. Şimdi hangi karakter? Frank olsun mu?
Şimdi Emz yapalım. Emz demişken Emz yapalım.
Tamam hadi Emz olsun. Sonra Tara olsun, tamam mı?
Peki Emz mi? Emz mi? Emz mi? O tartışma.
Bilmem artık.
Bence Emzem.
Aynen.
Eskiden Tara mı Tera mı tartışması vardı galiba.
Aynen ya.
Ne alaka Tera Allah aşkına?
Bu arada arkadaşlar WhatsApp değil doğrusu WhatsApp. Çok ilginç bir şey. App Store'daki app gibi düşünün. WhatsApp.
Bir de
Nutella değil Nutella.
evet.
Nutella. Arkadaşlar kesin Berk Coşkun'un videosundan öğrendim.
Evet, Nutella'nın içindeki çok değişik maddeler var.
Bir Lamborghini değil.
Lamborghini.
Lamborghini.
Hayır, hayır. Oy, 39 can. İmkanı yoktu senin almanı, nasıl aldıysan. Şu aksesuarım dolmalı. Oo! Kerem benden taktik öğrenmiş arkadaşlar.
Benim bir taktiğim var arkadaşlar. Yani %90 biliyorsunuzdur. Sola doğru gidiyorum. Herkes beni şut çekeceğim sanıyor. Sonra geri takım arkadaşıma veriyorum. Takım arkadaşım da boş kalıyor herkes bana doğru geldiği için. <laughs> Öyle.
Güzel. Şu an ben kazanacaktım. Çünkü ben orada aksesuar attığım için ben kazanıyorum. Çünkü orada aksesuar da can götürüyor ya.
Götürüyor mu bilmiyorum.
İşte ben onu düşünmüştüm. O yüzden hasarları falan bildiğim için dedim ki şimdi eşit kalacaktı.
Neyse.
İkimiz de ölecektik ama benim gol atma ihtimalim olduğu için şey yaptım.
Tamam. Şimdi Max
Aksesuar bastım orada ben.
Max.
Yine de Max değil, ben Emz'e girdim.
Neyse önemli değil, yapalım bu maçı da.
Tam bundan sonra yine Max ama, tamam mı?
Tamam.
Bence ama
Abi. <laughs> Allah'ın rızası için.
Kerem
Trick shot mı yapacağım? Aa, tam girmiyordu.
Ben dış sesim, dış ses.
Ben dış sesim, dış ses. Trick shot.
Arkadaşlar geçen günkü Ayberk'in <laughs> videoda geçen günkü Ayberk'in bu konulu videoda
Efendim? Hayır, kapı kolunu kırma. O Bade'ydi, Bade. Hoppa.
sen ne?
O Bade'ydi. Ayberk değildi, Bade'ydi.
Ha, tamam. Pardon.
Olsun. Hadi şimdi Max, Max, aynı Max.
Biraz da olumlu bakın reklamını yapalım.
Kerem Max yine. Tamam da Kerem yine Max.
Olumlu bak güzel abone olun. Tam şimdi yine Max.
Arkadaşlar Kerem'in kanalına like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse.
Doruk linkimi koy, tamam mı?
Tamam, koyacağım. <laughs> Bak ben çok Max hareketleri biliyorum.
Bu maç berabere biter, varım iddiasına. Doruk bana 5 gofret alacak.
Bu maç berabere biterse.
Lan <laughs> atamadım.
<laughs>
Bu maç berabere biterse Doruk bana gofret alacak.
Attım. <laughs>
Necati abi portalı girdiği bölümleri geçtiği güvenmedi Remzi'yi çıktı mı tersiyi teşekkürler mersi dandini dandini dastan dedi.
Hoppa! <laughs> Arkadaşlar ben de proyum. Neyse.
Aklıma bir fikir geldi Doruk. Bu sefer dostluktan çıkıp beraber takım gücümüzü gösterelim.
Ben
Aa tamam arkadaşlar ama normal maç olmasın lütfen.
Ya
Mesela tek hesaplaşma.
benim tabletim
Tek hesaplaşma bak.
Normal maç yapalım.
Hayır normal değil bak şu olsun bak. Aa olmuyor.
zaten tablet
Tamam.
Kerem bir durur musun ya?
Tamam. O zaman dostluk maçı kurdum. Bekle, davet ediyorum. Ama dur bekle, sakın maça girme. Tamam, bir saniye.
Davet et beni. Heh. Clean shot.
Ettim.
Tamam arkadaşlar.
Ama bu sefer benim istediğim harita.
VS değil. Bu sefer biz aynı takımdan olalım. Aynı takımdan olalım.
Dur bir saniye. Hangi yerimi açayım ben?
sen
Dur bekle ben sana şimdi harita önereceğim. Bir saniye.
Benim böyle bir haritam var. Oyun diye açayım mı?
Aç. Ben de bir tane yapmıştım. Aa oyun. Aa hatırladım. Aa bunda şey yaparız. Bunda çok güzel şey gider. Adını söyleyiver. Bo gider.
Dünya merkezi var bir de, onu açayım mı?
ha, dünya ben
Oo, yalnız ben de buna benzer bir tane harita yapmıştım. Dünya merkezi kalsın ama. Ben buna benzer bir harita yapmıştım. Tamam hadi hazır. Hazır.
bu haritayı ben yaptım. Acayip güzel.
Yalan.
Aynen eline sağlık. Hadi bakalım.
Şaka yapıyoruz. Birlikte yaptık. Neyse.
Yalnız benim video 19 dakika oldu.
Dünya merkezi.
Hatta 20 dakika olacak.
Tamam, o zaman artık birazdan yavaş yavaş kapatalım.
Aynen. Mecburiyen.
Yoksa insanlar aman bu video 20 dakikaymış, bizim o kadar vaktimiz yok, biz 5 dakikalık videolar izleriz derler ve izlemeyebilirler.
Hoppa tuzak. Evet arkadaşlar bundan sonra herhalde son bir ya da bu son maç mı olsun ya da bundan sonra son bir tane mi?
Dünyanın en zor sorusunu sordun. <laughs> Alkışlıyoruz.
Dur şurada bir şey.
Bu soruyu bilene Nobel Kimya Ödülü verilecek.
Aha. <laughs> Ne yaptım ben orada?
8 lira.
Aha. Aa, atamadı zannettim orada.
Dünya merkezi. Dünyanın çekirdekleri.
Hayır Kerem yapma ya.
Yes.
Hadi bir maç daha, son maç ne olur son maç.
Son maçı da çilekli tarlada yapalım.
Hayır hayır, bu maç bu maçta.
Ben
Bu haritada lütfen ya.
beğendim mi bu haritayı?
Evet lütfen. Çok beğendim ne olur ya.
Ha, bu haritada bu sefer
Oyun yapıyor.
Ya niye ya?
Nani vs'si yapalım. Ay, Mortis vs'si yapalım bu haritada.
İyi tamam ya. Öf, hadi hadi.
Oyunu yaptı Kerem. Kerem oyun.
Oyun bu haritada. Ay, pardon, yanlış haritayı açtım. Dünya merkezi.
Ha. Tamam hadi.
Aa, sarmal yılanı unuttum. Neyse artık.
Ben aldım onu.
Arkadaşlar bu son dakikalarda kanalıma abone olmanızı bir kez daha rica ediyorum.
Kerem bu ne lan? Kerem çıkamıyorum ben. Dur bekleyiver.
Kanalıma yorum da bırakabilirsiniz. Bırakın da bence. Beni eleştirin. Eleştirin. Ha, ben de açıklarımı bulayım.
Açıklamıyor.
Yaramaz bant yapıştırayım.
Oha.
Kes affetmez. Soru.
Hadi bakalım şimdi. Bakacağız.
Bakasetas mı dedin? Anastasios Bakasetas.
Doruk'tan
Trabzonlular bilir. Anastasios Bakasetas.
Çok güzel sektirdim orada.
Futbolu bilenler varsa Yunan oyuncu Anastasios Bakasetas. Ananas. Futbol demişken ben Beşiktaşlıyım.
şimdi Galatasaray'da da
İçten atmak yok.
Beşiktaş'tı. Kanalımdan evet.
<laughs> Ne olur yapma.
Şaka şaka. Hayır hayır.
Hayır hayır. Ne olur. Hayır hayır. <laughs>
Ben son bir konuşma yapabilir miyim daha?
Hayır hayır hayır. Son maç son maç.
Hayır. Neyse tamam.
<laughs> Hayır neyse tamam.
Son maçta konuşayım. Arkadaşlar farklı ol abone ol sloganım. Size farklı ola abone olun ve hayatınızı farklı.
Of Kerem sen çok güzel gol tutuyorsun. Tedirginim bu şeyden dolayı.
Bu kanalına, bu kanala da abone olun. Çok sevinirim.
Zaten en sevdiğim arkadaşım benim.
Kim o?
Sen?
He tamam.
Kaan en sevdiğim arkadaşlarımdan biri Kaan'a tavsiye.
Hadi bitti o. Hadi bitti bitti. Heh.
Ve Olumlu Bak ve Berk Coşkun'u da es geçmeyin.
Aynen arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdiden iyi seyirler. Zaten video bitti. <laughs> Neyse.
Abone
Aynen arkadaşlar, ikimizin kanalına da abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
olmayı, yorum bırakmayı ve like son bir şey söyleyeceğim. Unutmayın, eğer bu videoya 20 like gelirse deney videosu çekeceğiz.
Aynen tek tıkla, tek tıkla bir saniye, bir saniye tamam.
Tamam.
Tek tıkla Legendary, yani tek tıkla efsanevi olmayı unutmayın. Bay bay.
Hayır. Bir tıkla farklı olmayı unutmayın. Hoşça kalın.